Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl zombi jumpscare yapılır. Arkadaşlar, ilk önce buna 3 tane, şimdi Allah diye arkadaşlar. Şimdi onu Allah bir güzel o ana kaya ay işte bedrock gelene kadar bunu yapacağız. Diğer şeyde de ne yapacağız? Arkadaşlar, bunu 3 kere 3 blok altında ve bakın 3 kesin 1 2 3. Gördünüz mü? 3 tane kırıyorsunuz. 3 tane de derinlikte. 3 çarpı 3 gibi. Neyse. Şimdi geriye geldik. Arkadaşlar, ilk önce pistonumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar, bir de eşyaları tanıtayım. Bu taş. Bir tane taş alıyoruz. Bir adet taş. Bir adet ruh toprağı. Bir adet zombi kafası. Bir tane zırh askısı. Bir tane deri ceket. Bir tane gizlenme sensörü. Bir tane redstone tozu ve bir tane de beyaz yün. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk önce pistonumuz yedeklerdeydi. Yedeklerden çıkaralım. Şimdi buraya zırh askısını koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağız söyleyeyim. Arkadaşlar, bunu değiştireceğiz. Artık pistonla işimiz bitti. Zombi kafasını koyuyorsunuz. Bir de şu deri. Bir de arkadaşlar şuraya bir tane gizlenme sensörü buraya koyuyorsunuz. Bir tane de redstone tozu koyuyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın yaptım. Arkadaşlar, birazcık çılgın şeyler çıkarıyor olabilir. Ama yine de işinize yarar. Arkadaşlar siz bunu mesela diğer kafalar da var. Steve kafasını da kullanabilirsiniz. Creeper, iskelet, iskelet de korkunç. Ya korkunç değil de oyun yani mezarlık olarak. İskelet daha da bir insan bir şey. Ama zombiler daha bir şey. Daha da tercih ediliyor. Ama istediğiniz koy. Bu arada ben böyle ruh toprağı koydum. Ve bunu koyarsanız daha iyi olur. Şimdi Ve görüntüler. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomda gördüğünüz gibi bakın şunu göstermiştim. Ona bakıp izleyebilirsiniz. Hatta şöyle bir fotoğrafı var video. Böyle bir ana fotoğrafı var. Neyse arkadaşlar. Bak dost Allah. Tabii ki de hiç korkunç değil. Ama yani güzel ya. Güzel, evet. Bakın. Gördünüz mü? Bak. Hoppala. Bak dokunduğunda işler kızışıyor. Böyle sana böyle saçma sapan hareketler yapıyor. Arkadaşlar bir de şimdi bu video double double gerektiriyor. Bir videoda double. Şimdi arkadaşlar görüntüsü böyle buzdolabı. Gördünüz mü? Böyle. Şimdi hadi gelin bunu yapalım. Güzel silelim. Oh maşallah, sil gitsin. Şimdi oraya ilk önce şalkır kutusu. Siyah şalkır kutusu. Ama eğilerek koymalı. Bir de bir tane bize yardımcı meşe kalasları lazım. Çünkü boyumuz yetişmeyebiliyor. Hatta yetişmiyor. O kadar uzunluğa açılmıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane demir parmak. Demir parmaklıktan bir bence. Allah. Allah, şalkarları uyandırmayalım. Şalkarlarını. Böyle koyduk. Birazcık havadan gidiyor ama olsun. Allah. Şimdi filama alalım. Zaten bunu önceden yaptım. Allah ya, bak uyandırıyorum. Arkadaşlar şunları. Öyle. Bir de bir tane benim yaptığım mavi şey var. Bunun için birazcık şey yapmanız lazım. Ben size orasını da göstereceğim. O YouTuber'lar nasıl yapıldığını göstermiyor ama ben size göstereceğim. Bir tane tezgah. Tezgahınızı koyuyorsunuz. Buraya mavi flamayı atıyorsunuz. Cam göbeği boyayı da koyuyorsunuz. Tuğla desenini de koydunuz mu oldu. Hadi eyvallah. Bunları çıkartalım. Bir dakika abi, bunu yan koyacaktım da arkadaşlar. Olmayabiliyor diyecektim. Birkaç tane daha da çaldım.
Az önce yanlışını yaptım. Durun arkadaşlar. Çünkü tabela koyacak bir yer lazım. Tamam. Şuraları kıralım. Buraları izlemeyin istiyorsanız. Durun arkadaşlar, özür dilerim. Çok hastayım. Hem de çok. Az önce Calpol içtim. Az önce değil de video çekmeden 1, 2, 3 dakika önce. İlacın ismini bile biliyorum ha. Şunu koyalım. Pak. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Oldu bile. Bir de levha lazım bize. Siz buraya da istediğiniz soğukluğu yapabilirsiniz. Benim için eksi 17 derece. Oraya durun bir eksi 17. C'si büyük. Okey bro. Yaptık hemen. Neyse arkadaşlar, bunun da aynısı. Bu icatla aynısını yaptık. İcadın aynısı. Ama yani siz bunu nasıl koyacaksınız? Mesela tamam, bunu anladınız belki, kaçlar buradan hesapladınız. Heh. Ya bunu da biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için belki bilmeyen vardır. Belki bilmeyen vardır. Bunu nasıl yapılacağını. Ben mesela onu gösterdim. Bunu eksi 17 derece yapacağım da. Bu video nedense çok uzun ama çok uzun sürdü. Neyse. Şimdi ben bunu kıracağım. Zaten aynı icattan iki taneye gerek yok. Arkadaşlar bunlar benim icadım. Hepsi benim icadım ama bir tek arkadaşlar buzdolabı benim icadım değil ama. Sadece benim icadım, benim tek icadım olmayan var, o da buzdolabı. Arkadaşlar Neyse, yapıştırdım artık, neyse. Neyse, böyle oldu. Şimdi ve arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalıma abone, video bitmeden önce az kalsın bunu unutacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizleri severim. Bay bay.